Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Husnül meleke nemaün. Güzel idare uğurdur. Ve su'ul halk şüm. Kötü huy, kötü ahlak uğursuzluktur. Vel birru ziyadetun fil ömr. İhsan, iyilik etmek ömrü artırır. Ömrünü bereketlendirir. Ve sadakatu temne'u mitetel su. Sadaka kötü ölümü engel olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hadisleri bizim sosyal hayatımızda e, her e, konuda e, bizi uyarıyor ve e, Kur'an'ın emrine uygun nasıl yaşayacağız? Dinimizin emirlerine uygun nasıl yaşayacağız? Bizi böylece uyarıyor. E, Efendimiz'e uymamız Kur'an'da emredilmiştir. Bu işte hadisleri de uymak bu Kur'an'ın emri gereğidir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de işkembeden atmaz. Ve mâ yantıku anil heva in huve illa vahyun yuha. İşkembeden konuşmaz. Her ne konuşmuşsa vahye dayalı. Allah'ın ayeti böyle. Cenab-ı Hakk'ın kontrolünde büyümüş, yetişmiş. Zaten hayatında hiçbir leke yok. Din düşmanları bile, ateistler bile, böyle filozoflar bile, işte söylemiştim geçmiş derslerimizde. Mesela Fransız filozofu Voltaire dinsiz bir adamdır. Ama Peygamberimize saldıran papazlara karşı sizi gidi yobaz, müfteri papazlar sizi, Muhammed'in hayatında hiçbir leke yok diye bir dinsiz filozof söylüyor. Allah'ın kontrolünde yetişmiş öyle güzel bir insan, güzel peygamberimiz, ona uymamız da hayatın her safhasında Allah'ın emri işte e, diyor ki güzel peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel idare, evet, berekettir. Güzel idare, tabi idare deyince biz mutlaka bu işte bizim insanları idare eden kimseler aklımıza geliyor. Tabi onlar da var. Evet, Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, genel müdürler, müdürler, bütün bunlar hepsi bunun içine giriyor. Güzel idare, güzel idare berekettir, uğurdur. Tabi güzel idare aile yuvasında koca, koca ev reisidir. Kocanın sorumluluk onundur. Ee, o, onun idaresi de, güzel idaresi de uğurdur. Evet, kötü idare ise şum ve sül hulk, süm kötü ahlak ise uğursuzluktur diyor. Bizim de hem şahsen Biz de, biz de tabii irademizi idare ediyoruz. Ona emir veriyoruz. Yani canımız şunu istiyor, hayır diyoruz. O dinen uygun değil. Şunu istiyor, tamam onu yap. Yani biz de bir karar veriyoruz. Kendimizin idarecisiyiz. Bize de tabii geliyor bu hadisin şeysi. Kötü ahlak uğursuzluktur. İyi idare, güzel idare uğurdur diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, e, şimdi e, tabii e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu nemadır. Yani güzel idare nemadır. Yani e, rızkı artırır. Rızkı artırır. Bereketlendirir. Evet, uğurdur, bereketlendirir. Sıkıntı yüzü görmezler. Sonra e, Allah katında ecir kazandırır, ebedi ecir kazandırır. Allah katında güzel bir mertebe kazandırır. Hüsnü idare böyle güzel bir şeydir, uğurdur. Sül halk şüm ama sül hulk şüm ama kötü ahlak e, başkaları tarafından e, kınanmayı, küçük görülmeyi e, dünyada böyle neticesini doğurur. Ahirette de cehennem ateşine girmeye sebeptir. Evet, İbn-i Muaz e, Hazretleri radıyallahu anh sül hulk seyyiyetün, evet, kötü ahlak e, şeydir, kötülüktür. La yenfu maha kesretül hasenat. Kötü ahlaklı olan adamın iyi, iyi işler yapsa ona fayda vermez. Ona fayda vermez. Ve husnul huluk hasene, ama güzel güzel ahlak, güzel güzel ahlak iyiliktir. Hep uğur getirir, güzellik getirir diye de şeyler var. Evet. Ee, şimdi bir adamın güzel ahlakı varsa, evet, insan, hatasız, günahsız insan olmaz. İnsan beşer, durmaz çatar, şaşar, eyler, hata üçer beşer. Hepimizin hataları var. Yani bizim görmesek bile <laughs> neler neler, neler oluyor. Ha işte böyle güzel ahlaklı bir insanın böyle yaptıkları bu kötülükler ona zarar vermez. Kurtarır, güzel ahlak onu kurtarır. Öyle diyor Peygamber.